Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve fis-semâi rizqukum ve mâ tu'adûn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İzâ esdâ ileyküm ahadun ma'rûfâ fekâfi'ûhu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: El-atâ'u minel halqi hirmanun vel men'u minallahi ihsanun. Mahlas olmaz dile, teslimi kazadan gayrı, kârı takdire nedir çare rızadan gayrı. Kârı takdire nedir çare rızadan gayrı. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ali radıyallahu an buyurur ki: La tec'al beyneke ve beynallahi mun'imen ve udde ni'mete gayrihi ileyke mağramen. Ey kardeşlerim, la tec'al kılmayınız, beyneke ve beynallahi, Allah ve aranıza mun'imen, size nimet veren, size rızık veren, size iyilikte bulunan başka birisini düşünmeyiniz. Size gelen bütün nimetlerin gerçek ikram edicisi, gerçek mükrimi, mün'imi Allah Celle Celaluhu biliniz. Araya başka ikram edici, başka ihsan edici sokmayınız. Onun dışındakileri ve udde ni'mete gayrihi ileyke. Eğer akıllıysanız ve udde sayınız nimete gayrihi ileyke, İnsanların, Allah'ın dışındakilerin size yaptığı iyilikleri mağramen, belki hanenize yazılmış bir borç olarak görünüz. Çünkü insan fakir olduğu için, aciz ve muhtaç olduğu için bizler yaptığımız iyiliklerden mutlaka bir karşılık beklentisi içerisinde oluruz. Hele nefsimiz adam olmamış, hele nefsimiz henüz zikrullahla tamamen temizlenmemişse, İnsan nefsi Allah için yaptığı ibadetlerden bile dünyalık bir paye çıkarma gayreti içerisindedir. Allah'a iman ederken bile imanını minnet vesilesi kılabilir. Nitekim Hucurat suresinin son sayfasında sevgili Allah'ımız Medine dışından gelen bir takım bedevilerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmelerini, gelip Hazreti Resulullah'a nasıl minnet ettiklerini, nasıl başa kalktıklarını anlatır. Kâletil a'rabu âmennâ. Kul lem tu'minu velakin kulu eslemna ve lemma yedhulil imanu fi kulubikum buyurur. Kâletil a'rabu âmennâ. Beni Esed kabilesinden bir kafile gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına dikilerek Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke seni memleketinden ihraç ederken, Mekke sana kılıç çekerken biz senin yanında durduk. Yahudiler, Hristiyanlar, Arap Yarımadası'nın müşrikleri senin üzerine kılıç kuşanıp gelirken, atlarıyla sana hücum ederken biz sana kılıcımızı çekmedik. Seninle savaşmadık. Belki bizi davet ettiğin ilk andan itibaren iman ettik. Şimdi sen bizim bu tavrımızdan dolayı bu kıtlık senesinde sadakalardan, ganimetlerden bizi görmeyecek misin diyerek imanı başa kalkmaya kalktılar. Allah Celle Celaluhu bu hali, bu tavrı sevmedi. Hazreti Ali radıyallahu anh da işte bizi, bize bunu hatırlatıyor. Ve buyuruyor ki, başkalarının sana vereceği nimeti sen kendine bir borç bil. Çünkü iman etmiş olmakla beraber artık biz biliyoruz ki sevgili Allah'ımız Rabbul Alemin'dir. Allah kulunu yaratır. Rab yarattıktan sonra onun bütün ihtiyaçlarını en uygun zamanda, en uygun yerde ikram etmeye devam eder. İman bize bunu gerektirir. İman Allah'tan başkasına avuç açmamayı bize terbiye eder. İman o kadar büyük bir nimettir ki onun insanı ne büyük bir beladan, musibetten kurtardığını bilen, imanla insanın neler kazandığını idrak edebilen bir insanın artık gözünü, artık yüzünü Allah'tan başkasına çevirmesi mümkün olmaz. Süfyan-ı Sevri rahmetullah aleyhe sordular.
Dediler ki efendim, bazen Allah'tan istiyoruz. Bazen Allah'ın bir dilencisi olarak kapısında günlerce bekliyoruz. Ama Cenab-ı Hak bize vermiyor. Allah Celle Celaluhu vermeyi geciktiriyor. Bazen ömrümüz tükeniyor, avuçlarımız semada kalıyor ama Cenab-ı Hak'tan bu dünyada istediğimizi alamıyoruz dediğinde Ataullah İskenderi'nin söylediği gibi Süfyan-ı Sevri de aynı cevabı veriyor ve diyor ki El men'u minallahi i'ta'un ata'un. El men'u minallahi ihsanun buyuruyor. Allah'ın kulun istediklerini vermemesi aslında kuluna iyilik yapmasıdır buyuruyor. Niçin? Bir mahlukat için aynı şeyi söyleyemiyoruz da Allah vermediği zaman, men ettiği zaman bunu niçin ihsana yormamız gerekir? Çünkü insanoğlu kendisinden istenilen bir şeyi vermediği zaman ya cimriliğinden bunu yapar, ya fakirliğinden bunu yapar, ya hasedinden bunu yapar veya nefsine ait başka hastalıkların, zafiyetlerin, noksanlıkların, kötülüklerin sebebiyle böyle davranır. Ama Hazreti Allah öyle değildir. Hazreti Allah kulun kendisinden istediklerini vermekte geciktiriyor, bekletiyor ve uzatıyorsa Allah cimri olduğu için değildir. Allah fakir olduğu için değildir. Allah kulunun kemalini kıskandığı için değildir. Allah kuluna vermek istediklerini en doğru zamanda, en doğru miktarda vermek arzu ettiği içindir. Nitekim Beyazıt Bestami Kaddesallahu sırrahu, Cenab-ı Hak'tan kendince küçük bir şey istemek için günlerce Allah'ın huzurunda ellerini açar yalvarır. Günler geçer ama muradı bir türlü husule gelmez. Ve sonra naz makamına geçer ve Allah'a nazlanmaya başlar. Allah'ım der, senden günlerdir ufacık bir şey istiyorum. Ama sen benim istediğimi vermek yerine beni kapında bekletmeye devam ediyorsun Allah'ım deyince, Cenab-ı Hak vermemesinin ne kadar büyük bir ihsan, ne kadar büyük bir ikram olduğunu şöyle ifade ediyor. Diyor ki, ey kulum, Eşiğimde beklemek, eşiğimde durup benden istemen o kadar hoşuma gidiyor. Beni o kadar çok memnun ediyor, hoşnut ediyor ki istediğini verip seni eşiğimden göndermek istemiyorum. Şimdi acaba aciz bir kulun istediğine nail olması mı? Yoksa Allah'ın seni eşiğinde bekletmesi, kurbiyetinde kapısında bekletmesi mi bizim için daha kıymetlidir? Bütün ibadetlerimiz onun kapısında beklememizin ifadesi değil midir? Bütün gayretimiz onun tarafından kabul edilme gayreti ve niyeti değil midir? Büyüklerden birisi cennet ve cennetin arduhas semavat vel ard ayeti kerimesini okur okur ağlarmış. Tekrar tekrar okur ağlarmış. Allah Celle Celaluhu ve cennetin arduhas semavat vel ard. Ey kullarım, Allah'ın mağfireti için yarışın. Allah'ın en azı yedi kat sema ve yer genişliğinde olan cennetini kazanmak için yarışın, birbirinizle müsabakada bulunun emrini okuduğu zaman ağlarmış. Kendisine niçin ağladığı sorulunca, ben, ben bu zayıf kul, ben bu günahkar kul, cennette bir karış yerim olduğundan bile emin değilim ki cennetin yer ve gök genişliğinde, vusatında olmasını ne yapayım dermiş. Allah Celle Celaluhu imanımızla, amelimizle tek ayak üzere duracak kadar cennette bizlere bir mekan ihsan eylesin. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu. Geçen dersimizde de temas ettiğimiz gibi buyuruyor ki El-ata'u minel halqi. Mahlukatın sana vermeye devam etmesi hirmanun. Aslında sana birçok manevi mahrumiyeti beraberinde getirir. Niçin? Niçin mahlukatın vermesi, mahlukattan istemek, mahlukattan arzu ettiğimizi temin etmek, rahat ulaşabilmek bizim için bir mahrumiyettir. Nice insanlar biliriz. Belki biz de zaman zaman aynı hataya düşeriz. Bir valiyle, bir kaymakamla, devlet dairesinde ricalü't devleyle rahat rahat görüşebilmeyi, bir telefonumuzla beraber istediklerimizi temin edemeyi, edebilmeyi kendimiz için bir iftihar vesilesi addederiz. Yıllar önce Eski başbakanlardan birisi İstanbul Belediye Başkanı iken Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'ni çok seviyor, çok hürmet ediyor. Gönlü incilmesin diye elinden gelen her şeyi yapmaya gayret eden bir belediye başkanı bir gün Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerini ziyarete geliyor. Ve çok daraldığı bir konu hakkında ona şöyle diyor. Efendim, sizi çok sevdiğimi bilenler, size hürmetimin nihayetsiz olduğunu bilenler beni sizin adınıza rahatsız edip birçok isteklerde bulunuyorlar. Şimdiye kadar elimden geleni meşru çerçevede yapmaya çalıştım. Ama sonra anladım ki bunların belki de hiçbirisi sizin tarafınızdan gönderilmemiş. Ben size kendi telefonumu versem, bir arzunuz olduğu zaman siz bana haber etseniz deyince Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri o belediye başkanının omuzuna elini koyuyor ve ona diyor ki, bakınız diyor, ben sizden asla gayrimeşru olan bir şeyi talep etmem. Ben aslında meşru bir taleple bile sizin kapınızı çalmak istemem. Ama bir Müslüman çok daralır. Onun işini ancak siz görebilecek olur da size böyle birisini bir gün yollarsam, sakın ola ki benim hatırım için hak etmediği bir şeyi ona vermeyiniz. Çünkü ben sizi benim işimi göresiniz diye değil. Çünkü ben sizi Allah için bu millete, Allah için bu memlekete, Allah için bu ümmete hizmet ediyorsunuz diye seviyorum. Yoksa benim işimi yapasınız diye sevmiyorum deyince daha fazla dayanamaz. Üstadın elini öperek teşekkür edip ayrılır. Büyükler şunu bilirler. Onlar el-ata'u minel halk hirmanun. Mahlukattan istediğinizi almak, her yerde sözünüzün geçmesi ve sonra da buna itimat ederek Allah'ı unutarak mahlukattan istemeye devam etmek insan için en büyük mahrumiyetlerden birisidir. Nitekim izzun nezahati eşrafu min sururil faideti buyurulmuştur. İzzun nezahati, yani hiç kimseden bir şey istemeden, elini uzatmadan bir izzete sahip olmak, insanlara bulaşmadan, İnsanların önünde eğilip bükülmeden bir alimin, bir arifin, bir müminin sahip olacağı izzet eşrefu, binlerce kez daha şereflidir, daha onurludur. Min sururil faideti, nefsin istediği bir şeyi elde etmesinden dolayı yaşayacağı sevinçten çok daha onurludur, çok daha kıymetlidir bir insanın insanlara el açmadan elde edeceği şeref ve izzetini muhafaza etmesi. Yıllar önce Osmanlı'nın son dönemi Suriye taraflarında İngilizlerin bütün oyunları yavaş yavaş netice vermeye başlar. Fakir fukara insanları parayla, bazı ulemayı da şöhretle, makamla, yine dünyalık şeylerle kandırıp onları Osmanlı'ya karşı asi kılma mücadelesi hızlanınca o zamanın sultanı Suriye tarafına, Şam'a bir elçi gönderir. Bir paşasını gönderir. Ta ki orada mütedeyyin, ehli sünnet, dinine bağlı, vatanına bağlı, idaresine bağlı, devletine bağlı hocaları, üstadları, ulemayı bir araya toplayıp onlarla bu tezgaha alet olmaması için istişare yapmaya gelir. Hocaların hepsi davet edilir. İngilizlere yularını kaptıranlar kasıtlı olarak gelmez. Osmanlı'yı seven gerçek İslam alimleri onlar hemen icabet ederler. Fakat içlerinde bir kişi var ki Mülteka kitabının şarihlerinden birisi, ömrünü, gününü, hayatını üç şeye teksif etmiş. Üçte birinde istirahat ediyor, üçte birinde maişetini temin ediyor, üçte birinde de okuyup okutuyor, kendi dersleriyle ve ibadetleriyle meşgul oluyor. Hayatının gününü, ömrünü üçe bölmüş olan bu zat siyasetle uğraşmıyor. Makam mevki peşinde değil, hiç kimseden bir beklentisi yok. Toplantıya gelmeyince Paşa Hazretleri onun İngiliz tarafında olduğundan kuşkulanıp etraftan soruşturmaya başlıyor. Onu tanıyanlar biliyorlar. Zühtünden, takvasından, Allah adamı olmasından hiç kimsenin kuşkusu yok. Bütün bu söylenenlerin onu kayırmak için olabileceğini düşünen paşa, yanındaki yaverini Eline birkaç kese altın tutuşturarak o üstada yollar. O birkaç kese dediğimiz belki o zamanın imkanlarıyla Boğaz'da bir yalı almaya kifayet edecek kadar bir meblağdır. Üstadın yanına gider. Üstada paşa tarafından, sultan tarafından kendisine bu hediyelerin gönderildiğini söyler. Üstad der ki, bu hediyeler sultanımız tarafından herkese mi veriliyor yoksa sadece bana mı? Efendim sadece size denilince paşa, ben kendi maişetimi temin edebilecek sıhhate sahibim. Elhamdülillah Allah beni ekmeksiz, susuz, muhtaç ve mağdur bırakmamıştır. Madem ki herkese verilmiyor, benden daha mağdur insanlar vardır. Bu parayı götürün, lütfen onlara dağıtınız der. Gönderilen elçi şaşkın. Parayı geri getirilmiş olarak gören paşa ondan daha şaşkındır. Kendisi hakkında söylenenlerin doğru çıktığını anlayan paşa, madem hala böyle alimler, böyle dünyayı sevmeyen insanlar vardır, öyleyse onu ziyaret bize vacip olmuştur der, üstadın kapısını çalar. Ama geldiği vakit ders mütalaa vaktidir. Onu üstadın odasına alırlar ama üstad kitaba öyle bir gömülmüştür ki sanki Allah'la huzur halinde, sanki cennete davet edilmiş gibi hiç kimseyle meşgul olmaz. Ona selam verirler. O mütalasını okuyacağı ibareyi bitirip tamamladıktan sonra ve aleyküm selam der ve paşayı oturduğu yerden selamlayarak odasında bir minderi yok, bir çekyatı yok, yer yere oturtur ve paşayla konuşmaya başlarlar. Onların masası sandalyesi olmadığı için dersini mütalaa ederken Hoca Efendi sol ayağını sol ayağını altına alır, sağ ayağını da masanın veya rahlesinin altından uzatmış bir vaziyette paşayla konuşmaya başlar. Paşa, hocanın kendisine çeki düzen vermemesinden rahatsız olarak der ki, efendim ben sultanın, müminlerin halifesinin vekili olarak buradayım. El vekilu kel asil, vekil asıl gibidir. Ben şu anda payitahtı temsilen buradayım. Halifeyi temsilen buradayım.
Dakikalardır ayağınızı toplamamanıza taaccüp ediyorum. Acaba niçin ayağınızı uzatmaya devam ediyorsunuz dediğinde Üstad ona çok manidar bir cevap verir. Der ki paşam, paşam, eğer dün senin gönderdiğin altınlara elimi uzatmış olsaydım bugün sana ayağımı uzatamazdım. Ama dün ben senin gönderdiğin beni zengin edecek, dünyevi manada zengin edecek altınlara elimi uzatmadığıma göre bugün ayağımı istediğim gibi uzatma hakkına sahibim der. İşte izzun nezahati. Mahlukattan başkalarının, avamın bekleyeceği, aldığında sevineceği şeylere karşı kanaatkar olmak, eşrafu min sururil faideti, dünyalık istediklerimizin bize ulaşması sayesinde yaşayacağımız geçici sevinçlerden çok daha şereflidir. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bundan sebep diyor ki el ata'u minel halqi hirmanun. Mahlukatın verdiklerini almak ve onlara sahip olmak mahrumiyettir. Niçin? Çünkü mahlukatın verdiği şeye sahip olmak nefsin hazzını, nefsin isteğini yerine getirmektir. Nefsin istediklerini yapmak insanı hiçbir manevi kazanç sağlamaz. Her istediğine ulaşması insanı bir adım daha dünyaya yaklaştırır, bir adım daha Allah'tan uzaklaştırır, bir adım daha dünyacı kılar. İşte mahlukattan istemek nefsin arzusu. Mahlukattan almak nefsin hazzı olduğu için çirkindir, aslında mahrumiyettir. Diğer bir sebep de mahlukattan istemek, mahlukata avuç açmak hakikatte kulun ağyara köle olması demektir. Kulun yani Allah'ın ubudiyetiyle yükselmesi beklenen kulun ağyara yani Allah'ın dışındaki şeylere köle olması demektir. Onların dilencisi olması demektir. Öyleyse bu dilencilikten kurtulmanın yolu mahlukatın atası değildir. Yeri geldiğinde Allah'tan istemek, yeri geldiğinde Allah'ın men'ine rıza göstermektir. Diğer bir husus da eğer insan mahlukattan medet ummaya başlarsa, faideyi mahlukattan istemeye başlarsa bu onun manevi terakkilerinin de önünü keser. Allah'la kurbiyetine de zarar verir. Nasıl Bir delikanlı yeni evlendiği, severek tahtı nikahını aldığı eşiyle gül bahçesinde dolaşırken bir an bir gafletle karşısına çıkan ve çok güzel kokan bir gülü avuçlarının arasına alıp sevmeye başlar. Eşinin, yavuklusunun, sevgilisinin o kadar ağrına gider ki hemen tepkisini verir. Sen der, nasıl olur da ben dururken bir güle iltifat eder, bir gülü avuçlarının arasına alıp bu kadar içten seversin. Buna katlanamam der. Evet, kurbiyet sahibi olan Mevla'nın nazlı kulları için de başkasına nazar etmek, başkasına avuç açmak Allah'ın beğeneceği, seveceği bir şey değildir. Mahlukatın vermesi insan için sema kapılarının kapanmasına vesile olurken vel men'u minallahi, Allah Celle Celaluhu'nun vakti gelmediği için, belki Allah'ın hikmetine uymadığı için Allah Celle Celaluhu'nun kulundan men etmesi, ihsanun aslında kuluna ikram etmesi, ihsan etmesidir. Cenab-ı Hak hem Musa aleyhisselam için hem Yusuf aleyhisselam için Vallahu galibun ala emrihi buyurur. Vallahu galibun ala emrihi. İnsan bir hesap yapar ama Allah Celle Celaluhu'nun dediği çıkar. Yakup aleyhisselam, Yakup aleyhisselam Yusuf'una evladım la taksus ru'yake, sakın bu rüyanı kardeşlerine anlatma diye sıkı sıkı tembih eder. Başına bir iş geleceğinden korkar ama netice o rüya bir şekilde kardeşlerinin kulağına gider ve hasetlerini kamçılar. Vallahu galibun ala emrihi. Allah Celle Celaluhu evlatlarına, çocuklarına ben Yusuf'u bir kurdun yemesinden korkuyorum. Söz verin, onu kendi canınız gibi muhafaza edeceksiniz der. Söz alır. Vallahu galibun ala emrihi. Allah'ın emri her şeye galip olur. Allah Celle Celaluhu onu Yakup Aleyhisselam'dan uzaklaştırır ve kardeşlerinin eliyle bir kuyuya atar. Sonra da kardeşleri Yusuf'un kanlı gömleğini getirirler, sanki onu kurt yemiş gibi. Allah Celle Celaluhu Yakup Aleyhisselam'dan ayrılmasın diye baba bütün tedbirleri alırken onu babasından ayırır. Kardeşleri ondan kurtulmak için, ondan Ebediyen kurtulmak için onu bir kuyuya mahkum ederler. Vallahu galibun ala emrihi. On tane, on bir tane kardeşinin dediği olmaz. Allah onu kuyudan kurtarır, saraya koyar. Vallahu galibun ala emrihi. Allah Celle Celaluhu sarayda başlayan imtihanların neticesinde Züleyha'nın muradının muhatabı kılar ve Züleyha ondan istediğini al- alamaz. Sonra vestebekal bab ve kaddet kamisahu min duburin. Züleyha eşine rast geldiği zaman onu suçlu göstererek şikayet eder. Vallahu galibun ala emrihi. Allah Celle Celaluhu bütün hakikati bir bebekle ortaya çıkarır ve Mısır'ın azizi eşine sen yanlış yapanlardan oldun, günahına tövbe et der. Ve neticede vallahu galibun ala emrihi, ne kadar masum olsa da Yusuf aleyhisselam zindana konur. Ve Allah onu zindandan tam çıkacağı zamanda yine orada bırakır, birkaç sene daha bekletir. Sonra herkesin bir gün kuyuya attıkları, diğer gün zindana attıkları, diğer gün haramı bulaştırmaya çalıştırdıkları Yusuf bütün iffetiyle, bütün nezahetiyle, bütün taharetiyle beraber zindandan çıkar ve Mısır'a melik olur. Allah Celle Celaluhu verdiklerini nimet kabul edip şükretmeye, men ettiklerini de bize özel ikramı ve ihsanı bilmeye bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.